Dün ve bugün bakın neler yaptı, nelerle uğraşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da bir konferans düzenledi. Adı Demokrasi ve Toplumsal Barış. Özgür Özel de o konferansta bugün bir konuşma yapacak. Konferansın konusu, amacı ne ve kimler mi katıldı derseniz önce katılımcılardan birkaç isim aktarayım. Mesela DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan orada. Mesela Fransa'ya kaçtığında şerefsizlerin ülkesinden geliyorum diyen Ahmet Kaya'nın eşi Gülten Kaya orada. Mesela Sırrı Süreyya Önder'in kızı Ceren Önder orada. Mesela Yılmaz Güney'in eşi Fatoş Güney orada. Mesela Hrant Dink'in eşi Rakel Dink orada. Keza APO'nun eski avukatı Sezgin Tanrıkulu bu toplantıda moderatörlük yapıyor. Yine Demli Mithat Sancar da konuşmacı. Emperyal kuruluş olan Ketim House'tan Galip Dalay konuşmacı. Dinci İHH örgütünden Hüseyin Oruç konuşmacı. DEM Parti'den Saruhan Oruç konuşmacı. Diyarbakır Ticaret Odası Başkanı Mehmet Kaya konuşmacı. Demli Gülten Kışanak da konuşmacı. Batmanlı Mehmet Emin Ekmen konuşmacı. Bitmedi, konferansa Güney Afrika Baş Müzakerecisi Rolf Meyer'le Rudaw ve Erbil Forumu Direktörü Ziryan Rojir Hilati gibi pek çok karanlık isim de şeref konuğu olarak çağrıldı. Hayır, aktardıklarım fısıltı filan değil. Kesin bilgi, resmi bilgi. Öyleyse soralım. Pardon ama bu yapılan PKK konferansı ya da DEM toplantısı mı? Aktardıklarımın önemli bölümü biliyorsunuz ayrılıkçı kesimin tescilli isimleri. Bu insanların konuşacağı da elbette vatan millet bütünlüğü olmaz. Sözde demokrasi ambalajıyla Kürdistan'a kapı aralamak olur. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir toplantıyla DEM'in bile yapamadığını, DEM Parti'nin bile cesaret edemediğini yapıyor. Ayrılıkçıların, yıkıcıların sembol isimleri vitrine çıkarılıyor, propaganda imkanı veriliyor. Eğer öyle değilse cevap arıyorum. Aktardığım isimlerle neyin toplantısı yapılıyor? Yahu bunların alayı tescilli militan, pek çoğu da emperyal görevli. Durum bu iken ana muhalefet bunları nasıl baş tacı eder? Bu gibilerle neyin peşinde koşar, neyi amaçlar, ne fayda umar? CHP'nin böylelerini kucaklaması birlikte yaşamaya ve Atatürk'e ihanet olmuyor mu? Özgür Özel'in başka işi kalmadı da PKK'ya vatan mı arıyor, vatan mı inşa etmek istiyor? Ahmet Kaya'nın, Hrant Dink'in ve Yılmaz Güney'in eşleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin idolleri mi? Neden onlar şeref konuğu? Hani nerede şehit anneleri? Evet, milli üniter devlete kin kusanlar baş tacı. Ülke için can verenlerin anneleri tukaka. Keza Güney Afrika'nın siyah beyaz olayındaki baş müzakerecisini böyle bir toplantıya çağırmak niye? Ne yani, CHP PKK ile yapacağı müzakerede onun deneyimlerinden mi yararlanmak istiyor? Aynı şekilde Kürtçü Rudavcıları davet etmek, baş tacı etmek niye? Türkiye iç ve dış politikada yere serilmiş iken CHP'nin yapması gereken bu mudur? Ekonomi toplantıları yapsana, yeni siyasetler, yeni programlar üretsene. Tarım, sanayi, üretim, eğitim ve planlama şuraları yapsana, çiftçinin, üreticinin derdini ortaya koysana, dış politik forumlar yapsana, yaşanan zilleti millete anlatsana. Hayır, bunlar yapılmıyor, DEM ve PKK propagandası yapılıyor. Neden, niçin derseniz haftalar ve aylardır söylüyorum. Tek amaç var, o da Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adayı olabilmesi. Bu şekilde güya PKK ile DEM'i tavlayacaklar, Kürtler benim aday olmamı istiyor diyecekler. Evet, bunun peşindeler zira sergilenen bu teslimiyetin başka bir izahı yok, olamaz. Çünkü PKK'nın oyu biliyorsunuz azami %7-8 civarında ve yapılanlar oy için değil, adaylık için.
Özgür Özel'in stratejisi seçimden önce yaptıracağı sözde ankette önde çıkmak ve işte anket ortada, ben istemiyorum ama halk benim Cumhurbaşkanı adayı olmamı istiyor demek. Aynı Özgür Özel yine dün durduk yerde Türkiye'de bir Arap azınlığı var etti. Allah aşkına CHP Genel Başkanı'nın başka işi gücü yok mu da böyle şeylerle uğraşıyor, böyle şeyleri ağzına alıyor? Yok Kürtler var diyorsa Kürt sorunu var. Yok Türkiye'de 6-8 milyon arası Arap azınlık var. Demek nasıl bir kepazelik? Bu ülkede ben Arap'ım diyeni vallahi ben bu yaşıma geldim hiç görmedim. Kimse de görmedi ama Özgür Özel nedense görüyor. Bakın yine dün Özgür Özel Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nu muhatap aldı, hedefe oturttu. Bak Özgür kardeşim, sen Manisa'da eczanede aspirin satarken biz bu kadının geçmişte neler yaptığını yakında biliyoruz ki şahidim Önder Sav. Bu itibarla böyle biri CHP Genel Başkanı'nın muhatabı olamaz, olmamalı değil. Alma ismini ağzına, alırsan önemsersin, büyütmüş olursun. Aynı şeyi Enver Aysever konusunda yaptın da ne oldu? Rezil olmadın mı? Maalesef Özgür Özel'e bunları anlatacak, bunları öğretecek bir ekip de yok. Zira danışmanları vallahi dem sempatizanı. Ez cümle Özgür Özel bütün bunları yaparsa inandırıcılığı ve saygısı olmayacak, kimse ona güvenmeyecek ki tablo ona işaret ediyor. Bu arada çabuk unutuldu. Özgür Özel sadece Ekrem İmamoğlu'nun bin bir zorlukla seçtirdiği emanetçi bir isim.